Arkadaşlar merhaba. Elif Ada bugün biber toplayacak. Başlayalım Elif Ada. İlk önce biberlerimizi suluyor. Saksıdaki biberleri değil mi Elif Ada? Su veriyor. Evet. Harika. Şimdi ne yapacağız Elif Ada?
Oldu.
Biberleri toplayıp sepete koyacağız değil mi?
Hı hı.
Bize doğru bakar mısın? Elif Ada şuraya doğru geç. Şuraya ileri geç. Heh. Bize doğru topla anneciğim biberleri, bütün biberleri.
Önce kırmızı bekliyorum.
Kırmızı mı alıyorsun? Sonra da alabilirsin ama tamam al. Evet, sepete koy anneciğim onu. Yeşil biberlerimiz de var orada bak. Hayır, yeşil biberlerimiz Elif Ada bak anneciğim. Bak kızım. Bakar mısın? Bak yeşil biber bak. Gördün mü? Bak burada burada anneciğim bak. Heh, kopar. Evet. Onu da koy sepetimize. Elif Ada yiyecek arkadaşlar sonra biberleri.
Şimdi yiyeceğim.
Şimdi değil Elif Ada. Bak yine yeşil biberler var. Hepsini topla. Hayır. Yaprak değil Elif Ada. Yeşil biber bak. Bak al anneciğim. Bak burada. İyice bak anneciğim bak. Yaprakların arasında biberler. Heh, bak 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 biber gördün mü orada? Evet var. Evet Elif Ada inceliyor iyice. Evet burada Elif Ada bak. Bak. Al. Bize gösterir misin biberleri? Evet. Bak yine var anneciğim şurada. Bak Elif Ada biber. Gördün mü? Evet yakaladı biberi. Sepete koy anneciğim. Başka var mı? Var yine. Bak kopardığın yerde bir biber daha var Elif Ada. Bak küçücük bak küçücük minnacık biber. Heh, gördü Elif Ada elinin yanında. Evet bak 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 ufacık ufacık bak bak bak. Evet tam düşmesin Elif Ada sepettekiler dikkat et. Evet bu kadar biberlerimiz sanırım arkadaşlar göremedik ama başka var mı bakalım. Aa burada küçücük biber daha varmış. Başka da yok. Yıkayalım Elif Ada onları. Aç çeşmeyi. Heh. Yıka elinle. Heh. Tamam yeterli Elif Ada kapat. Kapat musluğu anneciğim. Heh, kapat hızlıca kapat.
Hadi.
Heh, tamam. Tamam Elif Ada. Şimdi yer misin arkadaşlara gösterir misin? Bir ye bakayım. Güzel biberlerimizi. Kırmızı ve yeşil. Evet yiyor Elif Ada. Güzel mi Elif Ada? Bakar mısın kameraya? Harika. Ye anneciğim. Güzel mi tadı? Evet.
Evet arkadaşlar, Elif Ada çok mutlu oldu. Kendi topladığı biberleri yedi.
Ama bu var.
Evet. Ya onu yeme. O saplı ya anneciğim. O koyabilirsin sepetin içine. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.